Merhaba arkadaşlar, bu videoyu trgala nokta com ve e, bonusgala nokta com adresi adına çekiyorum arkadaşlar. E, bugün sizlere yepyeni bir e, çekiliş için duyuru videosu ile karşınızdayım arkadaşlar. E, bu çekilişimizde arkadaşlar sürpriz oyunumuz Criminal Case oyunumuzda e, kazanan, yani katılımda bulunan arkadaşlarımız arasından tam kırk kişi seçilecek. E, bu kırk kişinin dilerlerse e, orijinal Facebook hesaplarına e, dokuz milyon altın hesaplarına yüklenecek arkadaşlar. Dilerlerse de ben hesabımı vermiyorum derlerse de e, bizler yeni bir hesap açıp ya da onların bize verebilecek oldukları hesaba dokuz milyon altın yükleyerek e, çekilişimizi kazanan arkadaşlara vereceğiz arkadaşlar. Nasıl olacak derseniz on bin kırk beş altınımız F beş çektikten sonra e, dokuz milyon altın olacak ve dilediğimizi kullanabileceğiz arkadaşlar. E, tüm çekiliş için arkadaşlar pazartesi, yani yarın, e, bunlar gösterilecek. Gördüğünüz üzere toplamda on milyon altınımız oldu arkadaşlar. E, kısacası biz bunu on milyon yapalım. E, ya da ya dokuz milyon ya on milyon arasında gelip giden bir rakam. Fazla da e, riskli bir şey olmasın istiyoruz. Gördüğünüz üzere arkadaşlar on milyon altın hesabınızda bu şekilde olacak arkadaşlar. Ee, yarın pazartesi günü akşama doğru arkadaşlar ee, çekilişe katılım şartları sitemizde verilecektir. Ee, bu videoyu da arkadaşlar izlediyseniz e, beğenip yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Trgala ve bonusgala nokta com adreslerinden de ayrılmayın arkadaşlar. Çekiliş yarın katılım şartlarıyla beraber sizlerle olacak. Görüşmek üzere.